<laughs> Bravo ile başlıyorum. Maşallah'la başlıyorum. Çünkü konumuz opsiyon alan oyuncular. Opsiyon nedir? Neden bu kadar önemlidir? Onun için opsiyon alan Mart ayında yüzde sekseni yeni yüzler. Hepsine kocaman nazar boncuğu takıyorum. Ve eski oyuncularımız da çok iyi opsiyon almışlar ama bu ayın yıldızı tamamen yeni oyuncular. Ve bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Opsiyon nedir? Neden ben bu kadar çok önemsiyorum? Şimdi sevgili velilerim, firma e, sizden oyun istediğinde e, oyunları çekip gönderiyorsunuz ya, ki burada biliyorsunuz ki belli kriterler çok önemli. E, oyunun kalitesi, e, videonun kalitesi, doğru çekim vesaire, bunların tamamı oyuncunun opsiyon almasını arttıran şeylerdir. Opsiyon dediğimiz şey ise şu: biz firmaya yüz tane oyuncu sunduysak yüz tane videoyu tek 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 izliyorlar. Bu proje için en uygun olan adayları belirliyorlar. Mesela diyelim ki on tane aday belirliyorlar. Ve diyelim ki bu reklamda iki tane çocuk yer alacak. Bu on tane aday şu demek oluyor. E, reklamda yer alan çocukların e, tamamı bu on aday arasında olabilir. Yani bunlar oyunu çok iyidir. E, performansları çok iyidir. Bu proje için çok uygunlardır. E, ve yani şöyle söyleyeyim, opsiyon alan çocukla reklamda rol alan çocuk arasında bizim için aslında hiçbir fark yok. Ama şimdi diyeceksiniz ki e, tamam Leyla Hanım opsiyon alıyor vesaire ama neticede seçilmedi. Evet ama opsiyon alan oyuncu eninde sonunda muhakkak ve muhakkak bir projede yer alır. Çünkü oyunu şahanedir, oyunu çok iyidir. Sadece o projede mesela abi kardeş oynayacaklarsa, şimdi atıyorum, e, boyu mesela kardeşle çok yakın gibidir. Yani ona göre düzenlerler. Aslında orada kaybetme sebebi oyunculuğundan dolayı değildir. Ve biz de oyunculuğa çok önem verdiğimiz için opsiyon alan bütün oyuncuları çalışan çocuklarla aynı kategoride görürüz. Çünkü oyun kalitesi yüksek olan bir çocuk bugünkü reklama seçilmezse de yarınkine muhakkak seçilir. Veya mesela başka seçilmeme sebebi, mesela diyelim ki anne esmer bir annedir, kumral bir annedir mesela, bellidir kimin oynayacak. Ona uygun çocuk belirlerler. Hani burada çocuğun e, opsiyon almıştır, oyunculuğu şahanedir ama mesela elenme sebebi odur gibi düşünün. Şimdi bu çocuğun oyun kalitesinden bir şey kaybettirmiyor ki bu çocuğa. Oyun kalitesi yüksekse, opsiyon alıyor ise muhakkak ve muhakkak farklı bir işte yine seçilecektir. Bunun için özellikle opsiyon alan ailelerin hiçbir oyun atlamadan sürekli oyun çekmeleri çok önemlidir arkadaşlar. Opsiyon aldığınızda ne oluyor?
Sizi ajanstan kast direktörleri arıyorlar ve size şunu söylüyorlar. Yani opsiyon ne olduğunu da anlamayan velilerimiz olabiliyor. Sizi arayıp diyorlar ki işte şu tarihler arasında, şu kadar bütçe karşılığında, şu yerde, bu farklı farklı şehirler olabiliyor. Bir proje için adaysınız ve bu projede yer almak istiyorsanız onay vermeniz gerekiyor. Sizin onayınız olmadan biz firmaya çünkü onay veremiyoruz. Onay verdikten sonra, yani diyelim ki dediniz okey, biz sizin için şartlar uygun, biz bu projede yer almak istiyoruz. Onay verdikten sonraki adım ise yönetmen görüşmesi. Ee, genelde şu anda Zoom üzerinden yapılıyor yüzde doksanı, öyle söyleyeyim size. Zoom üzerinden çocukla yönetmen tanışıyor, işte tekrar oyun üzerinden geçiliyor vesaire vesaire gibi bir çalışma oluyor. Onu da ayrıca anlatacağım. Yönetmen görüşmelerinde nelere dikkat edilmesi gerekiyor vesaire anlatacağım. Ama şimdiki konumuz opsiyon olduğu için opsiyona daha çok kalabilmeniz için neler yapmalısınız? Hemen kısaca onu anlatayım size. Şimdi bir, her zaman söylüyorum. Oyun kalitesi sizi öne yüz adım atar. Çocuğun oyunculuğu zaten <laughs> bir milyon adım atar. Ondan sebep mesela geçen hafta da anlatmıştım, böyle montajlı tanıtımlar, montajlı oyunlar veya işte akıcı olmayan veya yüzü gözü belli olmayan veya çok uzaktan çekilmiş veya çok kötü ışıkta çekilmiş veya böyle gereksiz gereksiz çocuğu süsleyip ama oyunculuğunu, ezberini veya yapması gerekenin dışında başka şeyler yaptırmak. Mesela oyun istiyoruz, kafasına göre <laughs> çekmek, bizim söylediğimizin dışında başka şeyler. Onları zaten dikkate bile almıyorlar. Ben size söyleyeyim, o kadar çok e, oyun geliyor ki arkadaşlar, e, o kötü olanlar direkt eleniyor. Ondan sebep bunlara çok dikkat ederseniz, ışığınıza, çocuğun oyununa e, çok dikkat ederseniz opsiyon almamanız için hiçbir sebep yoktur. Bir de şunu rica ediyorum. Lütfen çocuklara böyle yüz kere, elli kere, yirmi kere, on kere tekrar yaptırmayın. Çok gereksiz. Doğru düzgün hazırlayın önce çocuğu. Yani hazırlamadan kamerayı açmayın. Hazırlığını, ezberini, oyunu net anladıysa çocuk, e, kamerayı açın, çekin. Hadi bir çektiniz, hadi iki çektiniz, hadi üç çektiniz ama dört beş falan çekmeyin artık yani. Çünkü çocuk bunalıyor ve bir süre sonra çekim yapmak istemiyor. Yani tekrar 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 gereksiz, anlatabiliyor muyum? Zaten hani doğru hazırlanıp kamera karşısına geçen bir çocuk tanıtımını vesaire e, oyununu gayet iyi bir şekilde verir. Sadece oyundan mı opsiyon alınır yoksa tanıtımdan da alınır mı? Tanıtımdan da alınır arkadaşlar. Bazı firmalar mesela hiç oyun görmek istemiyor. Sadece tanıtım yeterli diyor. Bizim arşivde de zaten sizin çocuklarınızın tanıtımları var. Her attığınız son tanıtımı biz arşivlendiriyoruz. Ve firmaya bazen mesela sizin hiç haberiniz yok. Biz direkt o arşivleri gönderiyoruz ve oradan da bakıp değerlendirip işte sizden direkt opsiyon aldığımız durumlar da olabiliyor.
Ama az önce de üzerine özellikle çizdim. Oyun, oyun, oyun çok önemli. Çekim kalitesi çok çok önemli. Oyunu geliştirmek için ne yapalım gibi sorular tabii ki gelecek. Hemen <laughs> söylüyorum. Bir, atölyelere gelmeye çalışın. Gelemiyorsanız size gelen örnek oyunu çok iyi anlamaya çalışın. Siz çok iyi anlarsanız çocuğunuza çok iyi anlatabilirsiniz ve çocuğunuzu iyi hazırlayıp çekim alanına alın. Çekim alanı böyle karma karışık yerler olmasın. Bakın şu anda ben mesela düz bir duvar önündeyim ve bakın mesela şu anda şunu göstermek istiyorum. Bakın arkamda düz bir duvar var değil mi? Bakın önümde ne var? Ay, cam değil mi? Şimdi bakınız şöyle çektiğimi bir de farz edin. Işık görüyor musunuz ne kadar kötü şu anda? Bir de şu anda sırf kafam olmasına rağmen ne kadar hiç aydınlık değil, yüzümde ne kadar kötü çıkıyor vesaire vesaire. Ama bakın şu anda ışığı karşıma aldığım anda ne oldu? Bambaşka bir şey oldu. İşte bunu bile hala anlatamıyoruz. Hala diyoruz ki ışığı doğru kullanın. Yani cam karşınızda olsun ve her seferinde çocuk böyle dönük. <laughs> Ya bunu bile daha çözemedik. Ondan sebep bunlara dikkat ederseniz opsiyon listesine girmemeniz için hiçbir sebep yoktur efendim. Görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.